Merhabalar. Bu hafta dünya sinema tarihinde önemli bir yere sahip olan İtalyan yeni gerçekçiliği akımına göz atacağız. İtalyan yeni gerçekçiliği İkinci Dünya Savaşı sonrasında İtalya'da oluşan siyasi, ekonomik ve toplumsal yapının bir ürünüydü. Faşist rejimin stüdyo melodramlarına karşı yeni gerçekçi filmler yeni bir toplumsal bilinç sergiliyor, savaş sonrası İtalya'sında işçi sınıfının çektiği sıkıntıları ve günlük yaşam mücadelesini vurguluyor, savaşın harap ettiği şehirlerde yenilginin gölgesinde ekonomik zorlukları ve maddi koşulları perdeye aktarıyordu. Birinci Dünya Savaşı öncesi İtalyan film endüstrisi Fransız, Alman ve Amerikalılarla rekabet edecek güçteyken savaşın bitimiyle dünyada Amerikan sinemasının gücü hissedilmeye başlandı. Faşist diktatör Benito Mussolini sinemanın propaganda gücünü farkına vararak İtalyan sinemasının propaganda temelli geliştirilmesine yöneldi. bin dokuz yüz yirmilerin sonlarından itibaren faşistler bir dizi devlet yardımı ve sansürle sinema üzerinde kontrol oluşturdular. A B D'deki büyük şirketler ve tröst davaları bir yana, özellikle iktidar değişimlerinin bir sonucu olarak Sovyetler Birliği, İtalya ve Almanya'da devlet kontrolü ve desteği altında yeni sinema formları ortaya çıkmaya başlar. Her üç ülkede de film yapımının devlet kontrolü ve desteğiyle gelişmesi ortaklaşma gibi görülse de İtalya ve Almanya'da faşist iktidarlar sinemayı karşı devrimci propaganda araçları olarak kullanırken S S C B'de sinema özellikle Lenin'in önderliğinde en önemli sanat formu olarak kabul görmüştür. S S C B sinemasının bu ilk yıllarında filme biçimci bir bakış ve gelişen montaj pratiğini görmek mümkün. İleriki yıllardaysa A B D'de stüdyo sistemi çökerken S S C B'de sosyalist gerçekçi film yapımı resmi pratik haline gelir. Sovyetler Birliği'nde sinemacılar sinemayı halkın eğitiminde oldukça önemli bir araç olarak kullanırken faşist rejimlerin hüküm sürdüğü Almanya ve İtalya'da sinema yeni ve etkili bir karşı devrimci propaganda aracı olarak değer kazanmaktaydı. Almanya'da Hitler hükümetinin iktidara gelişiyle birlikte film yapım pratiği hızlıca değişir ve trajik bir düşüş görülür. Hitler iktidarı film yapımını tekelleştirmenin yanı sıra propaganda filmleri dışında bir üretim yapılmasına müsaade etmez. İtalya'daki faşist hükümet ise Hitler iktidarının aksine sinemayı geliştirici adımlar atar. Centro Sperimentale di Cinematografia adlı film okulu, Cinecittà Film Stüdyosu ve Venedik Film Festivali bu dönemde kurulur. Ayrıca İtalya'daki Mussolini rejimi propaganda filmleri dışındaki üretimlere de izin verir. Elbette rejim karşıtı olmamak şartıyla.
Belki de ilk bağımsız sinema akımı olan ve kendinden sonraki bağımsız ve devrimci sinemaların oluşumunda çok temel rol oynayacak olan İtalyan yeni gerçekçiliği de bu gelişmelerin bir sonucu olarak ortaya çıkar. Mussolini rejiminin açtığı sinema okulunda eğitim alan, stüdyosunda ilk deneyimlerini kazanan yeni gerçekçi yönetmenler özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında farklı, eleştirel ve muhalif bir akımın öncüsü olurlar. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle birlikte ortaya çıkan İtalyan yeni gerçekçiliği Avrupa ve A B D'deki hakim klasik formların değişmesinde rol oynar. Yeni gerçekçiliği benimseyen yönetmenlerin görsel stillerinin yanı sıra filmlerinde politik kaygıları da öne çıkar. İtalyan yeni gerçekçiliğini takip eden yönetmenlerin gündeminde faşizme karşı alternatifi, mümkünse sosyalizmi talep etmek vardır diyebiliriz. Birçoğu İtalyan Komünist Partisi ve Sosyalist Parti ile ilişkilidir. Özellikle Katolik Kilisesi'nin ve Hristiyan Demokrat Parti'nin politikalarına karşı tavır takınırlar. İtalyan yeni gerçekçi sineması İtalyan halkının gündelik hayatına ve mücadelelerine odaklanır. Yeni gerçekçi filmlerde işgal, faşizm ve savaş dönemlerinin travmaları da kendisine geniş yer bulur. Roberto Rossellini'nin Savaş Üçlemesi, Roma Açık Şehir, Paisa ve Almanya Sıfır Yılı yeni gerçekçiliğin hem biçim hem de konu itibariyle başarıyla temsil edildiği filmlerdir. Her ne kadar İtalyan yeni gerçekçileri bir manifesto ile ortaya çıkmasa da senarist ve teorisyen Cesare Zavattini'nin yazılarını akımın temel metinleri olarak değerlendirmek mümkündür. Akımın kendinden sonraki bağımsız ve devrimci sinemaları derinden etkileyen görsel stilinin özelliklerini yedi başlıkta açıklamak mümkün. İlki lokasyon olarak gerçek lokasyonların tercih edilmesi. İkincisi profesyonel olmayan oyuncu kullanımı. Ayrıca süslü mizansen kullanımından kaçınma, doğal ışık, özgürce hareket eden belgesel tarzı fotoğraflama, film yönetiminde müdahaleci olmayan yaklaşım ve son olarak karmaşık kurgudan ve diğer post prodüksiyon süreçlerinden kaçınılması, film yapımının yaratıcılığına odaklanılması gibi ilkeler sıralanabilir. İtalyan yeni gerçekçiliğinin temelde şimdinin üzerine kurulu bir senaryo yapısı vardır. Akımın filmleri belge niteliğine sahiptir ve bu yönleriyle senaryoyu dönemin var olan toplumsal gerçekliğinden ayırmak mümkün değildir. Savaş, tarih içinde bir sonuç doğurmuştur ve bu sonuç filme estetik gerilemeye yol açmadan aktarılır.
Al ladro! Acchiappatelo! Al ladro! Al ladro!
Non devi rovinarmi, eh? Infame! C'avevo sta bicicletta sola, c'avevo! In galera te lo
Yeni gerçekçilik akımının tüm özelliklerini barındıran ilk film ise Roberto Rossellini'nin bin dokuz yüz kırk beş yapımı Roma Açık Şehir filmi olmuştur. Film partizanlarla Katoliklerin Nazi işgaline karşı birleştikleri trajik bir olayı canlandırıyordu. Roma Açık Şehir'in çekimlerine Haziran bin dokuz yüz kırk dörtteki Roma'nın kurtuluşundan kısa bir süre önce başlanılmıştı. Filmde yönetmenin seyirciyi inandırmak için gösterdiği çaba görülmeye değerdir. Yaşamın anlaşılmaz gerçeklikleri filmde de kolayca anlaşılmamaktadır. Roma Açık Şehir'in etkileyici stili, gerçekçi film tekniğinin öğelerini kullanışı dünya film estetiğine önemli bir etkide bulunmuştur. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Hristiyan Demokratların yönetimi ele geçirmesiyle birlikte hareketin kaynaklarından biri olan antifaşist cephe çöker. Muhalefetin üzerinde sansür uygulanmaya başlar. Yeni gerçekçilik akımı muhalif sanat ve kültürün kaynağı olarak algılandığı için egemen sınıfın hedefi haline gelir. İtalyan seyirciler basit anlatı yapısı ve melodramatik özellikleriyle öne çıkan pembe gerçekçi filmler olarak da adlandırılan kaçış filmlerine yeni gerçekçi filmlerden daha fazla ilgi gösterir. İtalyan yeni gerçekçiliği başta Latin Amerika'da açığa çıkan devrimci sinemalar olmak üzere pek çok bağımsız sinema pratiğinin öncüsü oldu. Sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.